Kendisi çok güzel.
Şunlardan bir tane alayım.
Her şey çok güzel. Ellerinize sağlık.
Siz de elinize alın.
Ben de alayım bir tane. Size ben Buyurun. Burası atölye. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bak, akıyor şey, çikolata. Burada amacımız dünyanın en iyi fındığıyla en güzel çikolatayı yapmak. E, Kybele markasıyla çikolatamızı üretiyoruz. Bildiğiniz gibi fındık gelirimiz bizim iki iki buçuk milyar dolar. Ama çikolataya hepsini çevirmiş olsak sekiz milyar dolar kazanç elde edeceğiz. Burada e, Ordulu hanımların becerisiyle bir akan çikolatayla fındığımızı değerlendiriyoruz. Ve Kybele marka çikolatamızla Türkiye'de yeni bir hareket başlatıyoruz. E, Karadeniz'de, Ordu'daki çikolatamızı halkımızın beğenisine sunmaya başladık.
Hemen hemen hemen.